Merhaba arkadaşlar, yeni konumuzla sizlerleyiz. Bu arada size bir haber daha vereyim. A2-2 çok kalmadı. Birkaç konu sonra, daha doğrusu bir 5-6 konu sonra B1'e geçiyor olacağız. Bu konumuz στη τράπεζα, yani bankada. Hemen hızlıca bakalım. Ανοίγω έναν λογαριασμό. Bir hesap açtırıyorum. Στο ταμείο κάνω ενημέρωση του βιβλιαρίου μου. Burada da diyoruz ki veznede hesap defterimi güncelliyorum. Βιβλιαρίου hesap defteri. Aşağıda da zaten yazdım. Bunları göreceğiz. Βλέπω πόσα χρήματα υπάρχουν στο λογαριασμό μου. Hesabımda ne kadar param olduğunu görüyorum dedik burada. Hemen altında στο ταμείο veznede demek. Στην αυτόματη ταμιακή μηχανή ATM'nin kısaltması. ATM zaten baş harflerine baktığınızda göreceksiniz. Burada ne yapabiliyor? Ok işaretiyle çıkardığım yerde καταθέτω χρήματα. Para yatırıyorum demek. Κάνω μία ανάληψη para çekiyorum. Bir para yani aslında yani tam tercümesi bu olmasa da tam anlamı bu. Para çekiyorum demek. Hemen alta geçiyorum. Παίρνω δάνειο. Δάνειο kredi demek. Kredi alıyorum. Πληρώνω λογαριασμούς. Fatura ödüyorum, hesap ödüyorum. Ya da πληρώνω το ενοίκιο, kira ödüyorum. Kirayı ödüyorum. Πληρώνω την εφορία, vergiyi ödüyorum şeklinde kullanabiliyoruz. Κάνω συναλλάγμα değişim yapıyorum demek. Yani doları euroya çeviriyor, işte Türk lirasını euroya çeviriyor gibi düşünebilirsiniz. Para değişimi yapmak. Εξαργυρώνω επιταγές, çekleri bozduruyorum. Çek επιταγές, çekler demek. Εξαργυρώνω bozdurmak demek, paraya çevirmek demek aslında. Hemen yan tarafa bakıyoruz. Βάζω μία κάρτα. Bir kart çıkartıyorum. Nasıl bir kart misal? Ανάληψη, banka kartı ya da ATM kartı dediğimiz veya πιστωτική κάρτα, kredi kartı. Kredi kartı olarak kullanmıyorlar. Kredi kart olarak düşünmeyin. Πιστωτική. Πιστωτική κάρτα.
Hemen devam ediyorum. Τα μισά λεφτά paranın yarısı demek. Αίτηση başvuru. Καταθέσω yatırmak. Κατάθεση yatırma. Omega ile bittiği için üstteki tabii ki fiil, diğeri fiil değil. Κατάστημα şube demek. Aslında bunu başka kullanımlardan da mağaza olarak biliyorsunuz. Burada şube ya da mağaza olarak kullanabiliyorsunuz yine. Εφορία vergi dairesi. Βιβλιάριο yukarıda da görmüştük. Hesap defteri demek. Ενημέρωση güncelleme. Συστημένο aslında bunu postanede kullanacağız ama burada da bazen kullanılıyor diye yazdım. İadeli taahhütlü demek. Yan tarafa geçiyorum. Ψιλά bozuk paralar demek. Ταμείο vezne demek. Δάνειο kredi demek. Επιταγές çekler. Εξαργύρον, ben bunu söyleyemiyorum. Εξαργυρώνω bozdurmak, tam anlamı paraya çevirmek demek. Δανείζομαι aslında ödünç almak demek. Δάνειο kredi demekti. Δανείζομαι de ödünç almak demek. Bunu da burada ek bilgi olarak olsun diye kullandım. Κάνω ανάληψη yukarıda da görmüştük. Para çekmek demek. Τραβάω λεφτά. İkisi aynı anlamda. Τραβάω çekmek anlamında. Fotoğraf çekerken de τραβάω fiilini kullanıyoruz. Burada da aynı fiili kullanıyoruz. Τραβάω λεφτά, para çekmek. Συνάλλαγμα para değişimi demek. Yukarıda da kullanmıştık. Change yapmak. Αλλάζω λεφτά, para değiştirmek demek. Yine eş anlamlısı. Bu arada diyelim ki Yunanca bir şey anlatmaya çalışıyorsunuz ama kelimenin anlamını bilmiyorsunuz. Bu şekilde farklı bildiğiniz kelimelerle aslında sıkıntınızı anlatabilirsiniz. Örnek verecek olursak ben evlat edinmek ne demek bilmiyordum. Bir filmden bahsediyorduk arkadaşımla. Yunan bir arkadaşımla. Evlat edinmenin ne demek olduğunu bilmiyorum fakat bir sürü farklı kelime kullanarak ve basit kelime kullanarak bunu ona anlatabildim. Bu şekilde her şeyi bilmeniz gerekmiyor. Bu şekilde anlatırsanız daha da ilerlemiş olduğunuzu fark edeceksiniz. Konuşmaya çalışın. Gerekiyorsa internetten konuşma sayfaları var. Ben size ilerleyen derslerde hangi sayfalarda dil geliştirme olarak konuşacağınız sayfaları atmaya çalışacağım. Çok iyi anlatamadım ama anladığınızı düşünüyorum. Devam ediyorum. Ειδοποίηση bildirim demek.
Ειδοποιώ bildirmek demek. Foros da vergi demek arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda bankada bir diyalogumuz olacak. Sonra da hayvanları işlemeyi düşünüyorum. Hiç hayvanlara değinmedik. Hayvanların anlamlarını göreceğiz. Sonra dediğim gibi birkaç ders sonra da B1'e geçmiş olacağız. İyi dersler.